Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'nın şantiye belediyeciliği yanı sıra gönül belediyeciliği kapsamında da sosyal anlamda çalışmalarımız, sahadaki çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda özellikle yaklaşık iki yıldan beri yaşlı, engelli, bakıma muhtaç insanlarımızın evlerine bizzat giderek sıcak yemeklerini ulaştıran çalışmalarımız devam etmektedir. Ve şu anda da e, aynı çalışmalar Ramazan ayı dolayısıyla da yine aynı kesimdeki bu insanlara bu e, yemek dağıtımımız devam etmektedir. Ancak bunun yanı sıra yine altı Şubat depreminde sahada geçmiş yılda olduğu gibi Sayın Belediye Başkanımız geçmiş depremde de yaşadığımız gibi ilk andan beri sahada olup ve Elazığ Belediyesi bütün çalışmalarını ilk andan beri depremzedelere gerekli yardımları ulaştırmak için gayretlerini ve çalışmalarını devam etmektedir. Bu kapsamda herkesin de bütün kamuoyunun da bildiği gibi ilk günden beri özellikle komşu kentimiz Malatya'ya Günlük sıcak çorbamız, yemek ikramlarımız, e, ekmek ve gıda takviyesiyle birlikte bütün günlük ihtiyaç ve e, lojistik desteğimizi, her türlü desteğimizi vermeye başlamıştık. Ve şu an itibariyle de Ramazan ayının, mübarek Ramazan ayına girdiğimiz bu andan itibaren de yine hala Malatya'da iftar çadırımız e, kurulu olmak kurulu olduğundan ve her akşam yaklaşık bin iki yüz kişiye orada iftar yemeği verilmeye devam etmektedir. Bu kapsamdaki çalışmalarımızın amacı dediğimiz gibi sosyal anlamda insanlarımıza dokunabilmek, bir nebze yardımcı olabilmek ve onlarla beraber olmaktır. Ayrıca yine Elazığ'daki depremzedelerimize de, özellikle de yurtlarda kalan depremzedelerimize yine aynı şekilde belediyemizin bütün maddi ve manevi imkanları ölçüleri çerçevesinde yemek ikramlarında, onlarla yemek ikramlarında bulunduk ve bu e, ikramlardan geçen günde Ahmet Kabaklı Öğrenci Yurdu'nda verilen depremzedelere ikramlarımızda bizzatihi Sayın Belediye Başkanımız da zaten katılmıştı. Bu anlamdaki insanlarımızın her türlü yanında olmak için Elazığ Belediye'mizin bu tarz çalışmaları, sosyal anlamdaki bu çalışmaları devam etmekte ve devam edecektir.